Selamlar. Bugün sizlerle birlikte domuz çekilişinin turnuvası gelmiş. Bende de olmayan emojileri var. Bana da para da lazım zaten. Şöyle domuzcunun 3 tane şeyi verilmiş. Bir normal koyduğumuz, bir de unvan olarak koyduğumuz, bir de emoji attığımız şey var. Bugün turnuvayı sizlerle kazanmayı deneyeceğiz. Rastgele maçlar oynayacağız. Eğer siz de böyle şeyleri devamını istiyorsanız like atabilirsiniz ya da başka şeyleri bize komp önermem gibi böyle koleksiyonum var. Böyle güzel komplar yapabilirim size kendi levellerinize göre. Hani kupanızı söyleyeyim size, istediğiniz şekilde komp yaparım. Hadi başlayalım. Şimdi ben balıkçıyla başlayacağım. Balıkçıya daha çok güveniyorum çünkü. Elektro alayım. İksir golemi oynamam ben, asla oynamayacağım. Avcım var, o yüzden bir boşluk alabilirim. Ama zehir daha iyi gibi. O yüzden zehiri tercih ettim. Boşluk da iyi bir büyü aslında da. Verdik artık. Şu an başladı. Hemen bir başlayalım. Büyüsü yok bence. Ya da tomruk kalmış galiba. Ha, iyi. İlk hasarımızı attık. Bir kar topuyla ortaya çekeriz onları. Şöyle. Çok güzel. Şimdi adamın ne atacağını bilmediğim için yavaştan bir balıkçı bırakacağım. Of, zamanlama kötü oldu. Vuramayacak ki. Evet arkadaşlar, çok güzel savunma yaptık. Gördünüz. Mükemmel bir savunma. Pekka hasarını yemedim yani. Daha önemli bir şey yok bence. Tamam. Şimdi yine aynı şekilde bir dev kartopu atacağım. Biraz vuracak. Hasar eşitlemeye çalışacağım. Oradan nasıl vurdu ya? Hasar yiyebilirim. Sorun değil. Hasar yemek zaten normal bir şey. Bana domuzcuk evrimi vermiş. Kendi kraliyet devi almış. Yani iyi bir evrim almış ama benim için sıkıntı olacak. Bakalım. Elektriği buradan basarsam avcı kuleye vuracak ama olsun. Vuramaz. Hadi elektron. Çok iyisin. Pekka atabilir ya da başka bir şey atabilir. Minyonları falan var. Tamam, tomruğunu kullandırdık. İlk kulemizi aldık. Çok güzel. Bayağı vurduk. Alamamışız ama bayağı vurduk. Şimdi bir geri itelim. Bunu bekliyordum.
Çok güzel. Aldık. Şimdi gece cadısı basalım hemen. Tomruğu var. Tomruğunu atmaz. Attı. Tamam. Atsın zaten. Ona yapacak yok. Tomruğu yok. Minyonlara şöyle bir hamle yapacağım. Tamam. Yarası hepsini kesti. Çok güzel. Şimdi bir elektro başlayacağım. Öyle bir şey yok. Şimdi şöyle bir hareket yapacağım. Artı kar topu. Artı elektro. Bu kadar. Arkadaşlar çok güzel savunmalar yaptık. Çok güzel oynadık. Hadi devamını getirelim. Evet arkadaşlar, şimdi ben paketle başlamak istiyorum. Adamlar çünkü ağır desteler oynuyor. Ben burada bunu savunamayacağımı düşünüyorum. O yüzden bunu aldım. Ok alacağım tabii ki de. Domuzcuk arkasına tabii ki de bir şifacı iyi gider. Korumalıyı verdim ama eminim yani. Şeyden dolayı diyorum. Çünkü iki tane rastgele seçecek. Şimdi şöyle bir sorun var. Ben bombacıyı savunabilirim ama şimdi adam bana kule vermezse. Bir dakika. He dur, zaten ben bunu aldım. Niye şaşırdıysam. Ölmediler la. Dur, yanlış attım o yüzden. Pardon, çok yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım. Yanlış oynadım. Tamam, telafi ederim ben bunu. Arkadaşlar bazen hatalı oynayabiliyorum. Yani bir e-sporcu değilim sonuçta. Vurma ya. Yetiştiremedim, benim hatam. O bombacıya bir şey atar büyük ihtimal. Tamam. Ya kuleyi salsam mı acaba? Yani kule takası yapacağım ben ya. Bakayım ne atacak. Oyunum dondu. E, tamam. Tamam, güzel hasar atacağız ya. Hatta şöyle yapalım, onun bana yaptığı şekilde. Şimdi onları temizlesin o. Kuleyi de burayı da iyiydi de. Bunun dönüşü sıkıntılı olacaktı zaten, onu biliyorduk. Olsun olsun olsun. Yapacak yok arkadaşlar bazen ya. Kötü oynadım şu ana kadar bak. Şu ana kadar gerçekten kötüydüm. Şimdi Tamam. İyice iksirini boş harcadı. Şimdi bir dev bırakıyorum. İksir yenilenecek çünkü. Evet. Şimdi Goblin'i bıraktı. Büyülü okçu bırakacak. Tahminimce. Tamam. Cellat bırakalım. Uçan makine bırakır mı acaba? Attım ben zaten her şeyimi. Arkadaşlar gitti ya. Gitti gitti. İmkanı yok. Yani kule yok ki. Kule yok. Yani için savunamam. Boşluğu var. Dalacağım ya. İmkanı yok yok. İmkanı yok. Adaletsizce olmuş ya. Kaybettim. Yapacak yok. Benim hatam. Bayağı kötü oynadım. Neyse, diğer maça geçelim. Evet arkadaşlar, şu an kombomuz belirledik. Bakalım, başladık. İskelet fıstığıyla başlasam güzel olurdu ama. Şimdi adam başlasın. Başlayacaksa. Yavru ejder. Tamam, şu an kardayım. Tamam. Okey. Çok güzel. Evet arkadaşlar, yaptığım komboyu gördünüz. Yani herkese iksir atmayın bak. Çünkü her şeyin bir dönüşü var. Ve o dönüş bazen sıkıntı olabiliyor da bu adam bayağı vuracak ya. Vursun ya, mini Pekka'ya bir şey yapamam şu anda. Bir tane vuracak yani. Şu an iksiri yok bak. Onu biliyorum bak. İksiri yok. Şöyle yaparım. İskelet fıstığını tanklayalım. Tamam. Aa, şeyi varmış ya. Olsun. Lav tazı basalım. Şimdi savunacağım kartlar var. O yüzden bu kadar güveniyorum kendime. Basalım. Bakalım. Şimdi bayağı iksir harcadım zaten arkadaşlar. O yüzden çok büyük bir dert yok şu anda. Cellat atacak büyük ihtimal. Ben de prens bekleyeceğim o yüzden. Yani prens geldi. 3 prensim. Tamam. Öyle bir şey olmayacak zaten. Onu biliyor yani. Sorun yok. Ben prensin hasar vurmasını beklemiyordum arkadaşlar. Ben prensten beklediğim şeyi aldım zaten. Şimdi. Tamam. Hemen bisküvi fısı. Tamam güzel. Anka kuşu bir daha doğacak. O çok güzel olacak. Aa, anka kuşu doğacak ki. Aha. Yeni anka kuşumuz.
Şimdi anka kuşu bir daha donmuyordu. Doğru. Dur. Oyunu lav tazıyla bitirebilirim aslında. Ya da şöyle yapacağım. Bir tane kuş bırakacağım. Şimdi iksir harcasın, direkt bitsin oyun. Şimdi basalım bence. Evet. Zamanlama çok doğru oldu. Ve bitirdik. Arkadaşlar 3 taç çektik. Hemen bir tomruğumuzu atalım. Çok güzel maçtı ve devam edelim. Arkadaşlar kartları seçtik ama adama yani çok denklemde kaldım. Tazımazı geldi o yüzden. Şimdi adam başlayacak mı domuzcuklarla? Başlamıyor. Biz başlayalım. Bakalım neleri varmış. Okçusu var. Tamam, sorun yok. Güzel hasar attık. Çok güzel hasar attık. Şimdi bir mezar taşıyla devam edelim. Bir tane de balon olaymış. Çok güzel olurdu da. Tamam, çok iyi. Şöyle artı alev topu. Gidin yiyin aslanlarım. Git git. Daha bir şey atlama gerek yok. O iki de vuruşta kesecek. Aa, çok ayıp. Donması varmış. O donmayı kullandı ya. O kendini bitirdi. Bendeki hiçbir şey yok. Yani o kendini bitirdi resmen. Şu an iksirini de harcıyor bayağı. Az sonra göstereceğim onu ama. Şu an iksir kasayım biraz. Barbar domuzcuk atarsa çok iyi olur. Direkt atağa çıkarız. Ama atar mı bilmiyorum yani. Şöyle oduncu atalım. Oduncu yarıyor. Oduncu yardı. Buraya da bir iskelet ordusu yetiştiririz. Dondurması gelmeden. Aa, dondurması gelmiş. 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 Yapacak yok. Adama laf ettim. Şimdi adama laf ettik de tazıyı daha kullanamadık. Onda da golem var. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Evet, bekliyordum böyle bir şey arkadaşlar. Yani şu an çok iksir kaybında. Valkür de yok. Hemen batağa çıkalım.
Tamam. Koruma yaptım. Şimdi bir tane mezar taşı. Golem gelecek. Aa, vuramadım. Nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Hadi minyon vur. Minyon ya. Minyonun suçu ya. Minyon var ya, o minyon. Nereye vuruyor? Nereye vurdu? Nereye gitti? Büyücüyü vurmadı. Sıkıştım. Çok saçma. Hiç tazı kullanamadık ki. 3 tane atak kartım var. Neyse bir el daha oynayalım hadi. Arkadaşlar kompu yaptık. Şimdi başlayalım. Şimdi bir tane köstebek atalım. Şu an donma momma basmayacağım. Bir iskelet atacağım. Tamam, sorun yok. Adam atağa çıkabilir ama domuzcuklarla, o yüzden. Yani şöyle yapalım. Üstüne çarpma atacağım. Burayı alamayız. Yok gitti, arkadan basalım. Çok kötü oldu ya. Kötü oynuyorum şu an. Rahatsız biraz. Aa, ne ya, adam iksir alan hasarı almış. Ben bunu nasıl alan hasarı atacağım? Konuşamıyorum. Bir de konuşabilsem. Şeyi gene atacak o büyüklerini de. Bakalım ya. Bilmiyorum şu an. Tamam. Ya ben golemle çıkacağım arkadaşlar. Yapacak yok. Atıcı vermemiş ki bana. Saçma sapan bir kart vermiş. İksir karnına geçelim. İksir karnındayız. 8 iksir harcadı. Şimdi golem yani bana diyor ki şu an gel golemi bas, kulemi al dedi resmen. Bombacı kulesi var. Bir atıcım yok ki bunu savunacak. O kadar denksiz olmuş ki eşleştirme. Ne yapsak ki ya? Bomba kulesi var. Yani bomba kulesini bir şekilde oduncuyla ittirsem mi bir anda? Şu an başka tercihim olamaz zaten de. Ya arkadaşlar ben şöyle atacağım ya. Alırsa evrimi alacak.
Tamam. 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 Ne diyorsun? Ya ben dedim ama ben o kuleyi alırım dedim. Şimdi arkadaşlar aynı hata bir tane daha yapmamız lazım. Hadi bakalım. Aynı ataktan bir tane daha. Tamam, tazı bastı. Çok güzel. Onu durduramayacağım zaten. O yüzden ben direkt basıyorum. İttir oğlum. Şöyle yapabilirim. Tamam. İki kule birden olmaz bence de. Bir oduncu daha basalım ya. Çok güzel. Dınk. Dınk. Valkür basacak. Ya. Biz bu adamı yenemeyiz. Kasırgası var. Kasırga kullanmayacak. Tamam. Çok güzel. Öyle bir zamanda atmam lazım ki şimdi attım. Çok güzel. Bir köstebek. Ulan yanlışlıkla kayda tıkladım. Dur şunu aşağıya al. Şöyle bir donduralım. Bir tane de çarpma. Hasarın güzelliğine bakın. Ama şimdi daha sıkıntı. Şimdi. Hemen bir iki tane kuş. Çok güzel. Dal tazı geldi. Of, tazı geldi. Tazıyı nasıl yapacağız? Şöyle yapacağım. Aha, taktiği buldum. Oyunu oynadık. Dınk. Üstüne çarpma. Hayır. Çok iyiyiz. Şimdi. Golem çıkacağım ben. Bir anda golem bastım. Şimdi sonra tazı. Artı köstebek. Donun. Artı çarpma. İkiz ejderler. Şimdi şöyle bir oynayacağız. Arkaya şöyle koyacağız. O çok vuracak ama. Onu durdur. Durdurdum. Hayır, alev topu var. Aa, alev topu. Alev topu vardı adamda. Alev topu kurtardı. Ciddi misin? Adamdaki büyüyü unuttum ben. Ya gitti ya. Ya kıyasıya maçlar geçti. Neyse arkadaşlar, maçlar böyleydi. Bence güzel oldu. Başka bir Clash Royale videosunda görüşürüz.